Herkese merhabalar. Yeni bir projeyle birlikteyiz. Bugünkü projemizde yüksek frekanslı bir jeneratör yapacağız arkadaşlar. Öncelikle kalıp hazırlanması ve bakır bobinlerin nasıl hazırlandığını görerek işlemimize geçelim. Evet, ben plexiden şu şekilde bir parça hazırladım arkadaşlar. Şimdi bu parça ve şuradaki pinlerin ne işe yarayacağını sizlere anlatacağım. Bobini kolaylıkla sarabilmeniz adına bakın şu şekilde iki plexi arasına kalıbımızı yerleştirdim. Şu şekilde 4 adet pini alıyorsunuz. Bu pinleri yerleştirmemin amacı, sardığımız bakır sargı sıkışıyor. Bu pinler sayesinde kolaylıkla bakır sargıyı kalıptan ayırabileceğiz birazdan. Ve gördüğünüz gibi şu kısma küçük bir delik deliyoruz. Bunu delmemin amacı bobinin giriş ucunu oradan çıkarmak.
Evet, gördüğünüz gibi 4 adet bobinim var. Her bobinim şu anda birbirinden bağımsız. Bobinlerimizi seri bağlayabiliriz arkadaşlar. Bunun için bir manyetik alan da oluşturmamız gerekiyor. Bunun için bir düzenek kurdum ben. Evet, şunlar benim bobinlerim. Burada ise S, N, S, N şeklinde tam 8 adet mıknatısım var arkadaşlar. Her bobinin kenarı N ve S şeklinde buradaki mıknatıslara teğet geçecek şekilde, en düzgün konum sanırım şu şekildeydi. Evet, gördüğünüz gibi teğet geçecek şekilde mıknatıslarımla bobinlerimi konumlandıracağım. Bildiğiniz gibi volt, amper ve hertz var arkadaşlar. Motorumu sabit devirde süreceğim. 4 adet bobinimiz var. Gördüğünüz gibi her bobinimizin gerilimini ayrı ayrı ölçeceğim. Daha sonra bunları seri bağlayacağız. Bakalım nasıl bir değişiklik oluyor. Şu şekilde 5.1 volt, 4.6 volt, 5.4 volt ve son olarak 5 volt gördüğünüz gibi. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bobinimin çıkış ucunu diğer bobinimin giriş ucuna bağlayacağım. Yani iki bobinimizi seri bağlamış olduk. Şimdi gerilime bakalım. 10 volt civarında olmalı. Evet, gördüğünüz gibi 10.3 volt. Diğer bobinimin çıkışını, girişine devam ediyorum. Yine yükselmiş olmalı ki bobinimizle üçüncü bobinimizin gücünü kıyaslıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 16.5 volt. Son olarak diğer bobinimizle son bobinimizi seri bağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 23 volt güç aldık. Yani her bobinimiz ortalama şu şekilde bakacak olursak bakın 5.2 volt, tek tek ölçüyorum. Tek tek ölçtüğümüz zaman yine 4-8. Peki bobinlerimizin hertzini ölçelim. Bakın şu şekilde hertz ölçeceğim şimdi. Muhtemelen bobinlerimizin hertzi sabit çıkacaktır. Toplam hertzi ölçelim ilk önce. Evet, 370 Hz civarında her bobinimiz muhtemelen 370 Hz üretecektir. Evet, gördüğünüz gibi 350 ile 400 Hz arasında hertz seri bağlamada ve tek bağlamada gördüğünüz gibi hiçbir şekilde fark etmiyor arkadaşlar. Evet, şimdi buraya yük bağladım arkadaşlar. 21 wattlık 12 volt 21 wattlık bir ampul bağladım. Buradan voltu, buradan hertzi göreceğiz. Evet, şu anda 8 volt 324 Hz'deyiz. 12 volta kadar çıkmaya çalışacağım. 11,5 volt. Evet, şu anda tam verimde ampulümüz çalışıyor.
Evet arkadaşlar, projemizi burada sonlandırıyoruz. Kanala katılarak bana destek olabilirsiniz. Yeni bir projede buluşuncaya kadar hoşça kalın. Abone olup bildirimleri açmayı tabii ki unutmayın.